Rahmanirrahim. Kıymetli basın mensupları, Sakarya Sivil Toplum Kuruluşları temsilcileri ve Sakarya'nın güzel insanları. Bugün 6 Temmuz 1445 yılının da son günü, Hicri yılınıza kutlu olsun. Peygamberimiz en zor zamanlarda Mekke'den çıkıp Medine'ye yaptığı günden beri İslam ümmeti nice güzel günlerin yanında nice karanlık kötü günler de görmüştür. Bazen de aynı zaman diliminde bir kısım insanlar varlık içinde yaşarken dünyanın başka yerlerinde başka insanlar yokluk, kıtlık, zulümler altında yaşam mücadelesi vermiştir. Bugün de insanlığın %1 dünya servetinin yarısına yakın sahip görünürken milyonlarca insan da günde 1 doların altında bir gelirle yaşamaya çalışmaktadırlar. Ülkemizin de içinde bulunduğu İslam ülkelerinin durumu da maalesef bundan farklı değil. Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle bir kişiye 9, 9 kişiye bir pul. Kurt yapmaz bu taksimi kuzulara şah olsa. 2024 verilerine göre 1,4 milyar insan yeterli içme suyuna ulaşamıyor. Dünyada 2,2 milyar kişinin temiz suya erişimi bulunmuyor. Bugün yani 6 Temmuz 2024 günü dünyada içme suyu yokluğundan ve temiz suya erişim kısıtlamasından dolayı en fazla ölümün yaşandığı yer Gazze'dir. Ve bu tüm dünyanın ve Müslümanların utancıdır. Kıymetli dostlar, Birleşmiş Milletler raporlarına göre Gazze'nin neredeyse tamamı gıda kriziyle boğuşuyor. 495 bin kişi açlıkla savaşıyor. Tarım arazilerinin büyük bir kısmı tahrip oldu veya yok edilmiş durumda. Bu saldırılar Gazze'nin insanlarına ve topraklarına derin bir acı ve yakın bırakıyor. İsrail'in işgali ve ablukası nedeniyle tatlı suya erişimi kısıtlanan Gazze'liler içecek su bulamıyor ve bir haftadır içecek suya erişimi olmayan Gazze'li kardeşlerimizden çoğu bebek ve çocuk olmak üzere binlercesi susuzluktan ölüm tehlikesi altında. Lütfen suyla ilgili en güzel aylardan biri olan Muharrem ayına girerken bunu da düşünelim. Dünya Müslümanlarının birbirleriyle boğuşup güç kaybetmesinden dolayı neler kaybettiğini tefekkür edelim. İsrail'in hiçbir ahlaka, hiçbir hukuka sığmayan terör ve soykırım eylemleri 100 yılı aşkın bir süredir hiç durmadan devam ediyor. Bu Siyonist topluluk diğer insanlarla kendini eşit görmeyip seçilmiş topluluk anlayışı ile diğer insanları kendinden aşağı gören bir inanç sistemine sahip. Anlayışı bu olan bir topluluk ile de maalesef barış yapma imkanı yoktur. Bu yüzden Yahudi milliyetçiliği de diyebileceğimiz Siyonizm sadece güçten anlar.
Bu yüzden de aylardır, yıllardır toprakları Yahudi faşistler tarafından işgal edilen Filistinli kardeşlerimize yardım edebilmek, İsrail saldırganlığını durabilmenin yolu da millet olarak, ümmet olarak güçlü olmak, gücün ahlakına sahip olmak, bizi Müslüman bir millet yapan inançlarımıza vefa gösterip sahip çıkmakta olur. Müslümana yakışan en temel hususiyetlerden biri de vefadır. Yaratana vefa, yarattıklarına vefalı olmak gerekir. İsrail'in vahşetinde bir azalma yok ama bizlerin gündeminde bu vahşete yönelik tepkilerimizde azalmalar var maalesef. İnsanların kötülere alışma, zulmü kabullenme gibi bir kötü huyları da var maalesef. Lütfen meşguliyetlerimiz ve problemlerimiz bize Gazze'yi unutturmasın. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında son 10 günde 385 Filistinli kardeşimiz şehit oldu. 7 Ekim'den bu yana hayatını kaybeden Filistinlerin sayısı 38 bini geçti. Yaşamını yitirenlerin 15 binden fazlası çocuk, 10 binden fazlası kadın. Kıymetli dostlar, Sakarya'nın güzel insanları, merhametli Sakaryalılar, mazluma dini sorulmaz diyen bir milletin mensupları olarak nerede ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, zalime, zulme karşı kim olursa olsun mazlumdan yana olmak bizim inancımızın temelidir. Bundan bir hafta kadar önce Kayseri'de iğrenç bir olay oldu. Kayseri'de kar maskesi takan 56 yaşındaki MK takip ettiği %90 zihinsel engelli kadına cinsel saldırıda bulundu. Yaşanan cinsel saldırı olayı da güvenlik kameralarına yansıdı. Gözaltına alınan şahıs emniyette götürüldü. Kar maskesiyle zihinsel engelli kadını tecavüz eden sapık Suriyeli değildi. Bizim insanımızdı. Ama bu haberi hiçbirimiz duymadık. Haber veren mecralar düz ve yorumsuz bir haber olarak bunu verdiler. Bu rezalet için kimse sokağa çıkmadı. Tecavüzcüyü bize teslim edin diye karakol önlerinde kimse toplanmadı. Kar maskeli sapığın muhtemelen ailesi bile suçun şahsiliği gibi temel bir ilke nedeniyle bu vahim saldırıdan dolayı suçlanmadı. Doğru olan da budur. Ama 5 gün sonra Kayseri'de bir başka iğrenç cinsel taciz olayı yaşandı. Cinsel saldırı yapan Suriye uyrukluydu. Kayseri'deki olaylar 30 Haziran günü böyle başladı ve öfkeli kalabalıklar Suriyelilerin yoğun olarak yaşadığı mahallelerde dükkanları, arabaları taşladılar, yaktılar, yıktılar, yakaladıkları Suriyelileri dövdüler.
Emniyet kayıtlarına göre organize bir faaliyet olarak da girmiş. Özellikle yönlendirilen kaos çıkartılması için araçlarla taşınan bu kriminal gruba yönelik olarak kalabalığın içine giren emniyet müdürü onları şöyle sakinleştirmeye çalıştı. Buradaki mağdur şahıs Türk değil, lütfen ailelerinizi alın, evlerinize geçin, biz gerekeni yapacağız. Bunun sözünü veriyorum dedi. Evet, tam olarak da böyle sakinleştirdi. Mağdur şahıs Türk değil. Burada mağdur şahıstan kastedilen 7 yaşındaki bir kız çocuğuydu ve Suriyeliydi. Ona taciz eden saldırgan da amcasının oğlu. Yaşanan olaylarla ilgisi olunca Suriyelilerin helal yoldan ve büyük zorluklarla sahip oldukları dükkanları ve arabaları tahrip edildi. Basın mensubu arkadaşlarımız aracıyla tüm halkımıza Sakarya Milli İrade STK'ları olarak seslenmek istiyoruz. Toplumdaki birçok haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı çıkmayıp bir sıkıntı ve kriz anında toplumun en zayıf halkası olan kesimlere yönelik böyle bir şiddete yönelmek, helal kazancının peşinde olan insanların iş yerlerini, araçlarını tahrip etmek milliyetçilik değildir. Vatanseverlik hiç değildir. Milliyetçilik milletini yüceltecek davranışlarla olur. Milletin hatırında utanacak eylemlerle değil. Kendisinden zayıf olan kitlesel bir histeriyle yönelmek delikanlılık, adamlık, hele Müslümanlık hiç değildir. Benzer provokasyonlar önümüze geçmek için halkımızı sağduyuya davet ederken devletimizden suçluyu en ağır şekilde cezalandırması, işlenen suçu gerekçe göstererek de bu provokasyona alet olan mala, cana zarar verenlerin ve onların eline taş tutuşturanların cezalandırmasını istiyoruz. Benzer provokasyonlar için Sakarya halkını duyarlı ve dikkatli olmaya, milletimizi küçük düşürüp devletimiz zaaf içinde gösterecek davranışlara karşı her zaman engelleyici tutum içerisinde bulunmaya davet ediyoruz. Sakarya Milli İrade Sivil Toplum Kuruluşları adına Vefa Dayanışma ve Dostluk Derneği adına Mehmet Ersöz, Dernek Başkanı. Hepinizden Allah razı olsun. Hassasiyetiniz için, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu grup 33-34 haftadır her cumartesi burada toplanarak bir vefa örneği gösteriyor. Bir kardeşlik örneği gösteriyor. Bir dayanışma örneği gösteriyor. Bu kardeşlerimiz bizim toplumun mayasıdır. Maya bildiğiniz gibi küçük bir şey ama bir büyük tencerenin içine katıldığı zaman o bütün tencereyi kendine çeviren enteresan bir şeydir. Bu toplumun mayaya ihtiyacı var. Onlar da sizlersiniz. Kurtlar Anası hareketiniz var. Tebrik ediyorum. Allah hizmetlerinizin devamını diliyorum inşallah. Bir şey daha söyleyip bırakacağım. Geçenlerde bir radyo programı, televizyon programında duydum. Birisi Sakarya'dan bahsediyor, Adapazarı'ndan bahsediyordu. Kulağıma geldi, dikkatimi çekti. Çocukluğum diyor Sakarya'da geçti, Adapazarı'nda geçti. Biz ünlü yazar bu. Babam küçük yaşta vefat etti, yetim kaldık.
Yetim kaldık ailece. Kendimiz Karadeniz kökenliyiz. Sonra ailece toplanıp tekrar Karadeniz'e dönmeye karar verdiğimizde komşu bir kadın geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Eşyalarımızı topladık Trabzon'a veya işte Ordu'ya nereyse geri dönüyoruz. Babamız öldü, biz burada artık kalamayız dediler. Yaşlı komşu teyzenin söylediği çok enteresan. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ya siz ne yapıyorsunuz? Dağıtın bu denkleri. Oturun şurada. Burası Adapazarı. Burası 72 milleti bağrına basmış. Bir aile olarak sizi mi barındırmayacak ya? Ya siz ne yapıyorsunuz? Bir yetim aileyi Sakarya. Sakarya böyle bir yer. Ve diyor yazar televizyonda biz denkleri dağıttık ve o Sakarya bizi okuttu, büyüttü, besledi, bugünlere getirdi. Ben Adapazarı'nın hakkını diyor öder miyim? Ödeyebilir miyiz? Ben hiç tahmin etmiyorum ki Adapazarı'nda Kayseri gibi olay olsun. Yani ufak tefek olaylar oluyor. Bak sol tarafında İsmail, Vail İsmail Suriye'de ayağı kopmuş, gözü çıkmış. Bu kardeşimiz Adapazarı aylardır bakıyor, besliyor. Çalışamıyor. Soldaki kardeşimizin de babası Irak Savaşı'nda kaybolmuş yetim. Bunlara da bakıyor. Böyle ben buraya Vefa Dostluk Derneği olarak yüzlerce aile getiririm. Allah Adapazarı halkından razı olsun. Hiçbir zaman şeyimi kaybetmiyorum. Adapazarı'nda Kayseri gibi bir olay olsun ve bizim mahalleler saldırsınlar Suriyelilerin mahalleleri, Irakların mahalleleri cam çerçeve. Mümkün değil. Mümkün değil. Adapazarı 3 evden ikisi yetim besleyen, 3 evden ikisi efendim mülteci olmuş insanlar. Balkanlardan, Kafkaslardan, efendim Bosna'dan, Hersek'ten gelmiş insanların topluluğu Adapazarı. Kim kime yapar bunu? Sonra biz Müslümanız, kardeşiz. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Allah hizmetlerinizi daim etsin, STK'larımıza güç kuvvet versin, halkımıza da feraset, insaf, merhamet versin inşallah. Ölmüşlerimiz, şehitlerimiz başta olmak üzere yine Adapazarı'nda şehit olmuş ölmüşler ruhlar için El Fatiha.
Şuraya çek. Sen ayağını göster. Tamam, kapat şimdi.